2013 yılında açılan İnci Kız Öğrenci Yurdu, Edirne'nin merkezinde ve Trakya Üniversitesi'ne yürüme mesafesindedir. Yurdumuz ailesine katılan tüm öğrencilerine kaliteli, ferah, modern, rahat ve 5 yıldızlı otel konforunu aratmayacak bir ortam sunmayı amaçlarken, güven, uyum, huzur ve hijyeni de her zaman ön planda tutmaktadır.
Hazırım diyorsun dünden, düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten, o sen olsan bari.
İnci Kız Öğrenci Yurdu, ailelerin çocuklarını huzur içerisinde emanet edebilecekleri bir yurt ortamı sağlarken, her geçen gün hizmet kalitesini ve standartlarını geliştirmektedir. Öğrencilerimiz özel etkinliklerin yer aldığı aktivite salonumuzdan, bahçemizden ve profesyonel spor aletlerimizin bulunduğu spor salonumuzdan tamamen ücretsiz olarak yararlanabilmektedir. 100 megabitlik hızlı internet ve elektrik kesintilerine karşı tam kapasiteli jeneratörümüz, teknik aksaklık ve arızalara karşı teknik servisimizle bir oteli aratmayacak şekilde hizmet vermektedir. Tam donanımlı yemekhanemiz, yurt binasının mutfağında kıdemli gıda mühendisimizin denetiminde, hijyenik şartlarda uzman aşçılar tarafından hazırlanan leziz yemekleriyle öğrencilerimizin hizmetindedir.
24 saat boyunca tecrübeli güvenlik personeli tarafından güvenliği sağlanan yurdumuz, kamera sistemiyle de 24 saat tüm bina dışı ve bina içi koridorlarımız kayıt altına alınmakta, parmak izi kontrol sistemi ile giriş ve çıkışlarımızın kontrol edildiği resepsiyonumuzdan, asansörlerimizle odalarına çıkan öğrencilerimiz, kişiye özel elektronik kartları ile odalarına girmektedirler. Geniş, ferah ve konforlu bir şekilde dizayn edilmiş tüm odalardaki modern yatak üniteleri, aynı zamanda kişiye özel çalışma masası, gardırop ve kitaplık olarak da kullanılabilmektedir. Ayrıca her odada yer alan WC, duş, LED TV, mini buzdolabı, resepsiyon bağlantılı telefon ve ayakkabılıkla öğrencilerin temel ihtiyaçları kolaylıkla karşılanmakta, her odada ve koridorda bulunan koku ve dumana hassas duman sensörleri ve akıllı alarm sistemiyle yangın güvenliği sağlanmaktadır. Tecrübeli kat hizmetleri personelimiz tarafından her gün ortak alan temizliği ve her hafta oda temizliği yapılmaktadır. Ücretsiz temin edilen uyku, nevresim ve havlu setlerimiz 10 günde bir değiştirilip yıkanmaktadır. Öğrencilerimiz her katta ikişer tane bulunan çamaşır odalarımızdaki çamaşır yıkama ve kurutma makinelerimizden yararlanabilmektedir.
Trakya Üniversitesi'ne eğitim görmek için şehir dışından şehrimize gelen kız öğrencilerimizi uygun oda fiyatlarımızla ağırlamaktan mutluluk duyarız.